Ee, şu az ileride Sırp çıkışı benzinlik var. Daha da yukarıdaki tünel var. Tünele kadar dolu şu anda her yeri burası. Ee, biz buraya saat yedi buçukta falan girdik. Saat şu anda ortalama dokuz on. Ama hala da ağır ağır ilerleme var ama çok ağır ağır ilerleme var.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Şu an Yunanistan'a girmiş bulunuyorum. Ee, Makedonya'ya girmeden önce bir Bulgar gümrüğüne bakayım dedim. Bir de Makedonya gümrüğüne bakayım dedim. Ee, gördüm ki Bulgar gümrüğü felç, yani full. Döndüm Makedonya istikametine. O istikamete giderken e, Sırp çıkışında on beş dakika bekledim. Makedonya girişinde on dakika bekledim. Ondan sonra iki saat Makedonya sürüyor. iki saat geçtikten sonra Makedonya çıkışında beş dakika bekledim. Yunanistan girişinde on dakika bekledim. Ee, arkadaşlara tavsiye ederim. Ee, Bulgar, bak şu an hemen baktım. Ee, Yunanistan'a girmede, e, girdikten sonra Bulgar gümrüğü full, Makedonya ve Yunanistan gümrükleri boş. Allah herkesin yolunu açık eylesin.
Sınır kapısındayız. Çok kuyruk var acayip derecede. Ucu bucağı bulunacak bir şekilde değil. Görüntü bu. Bak böyle. Herkes yollara döküldü. Nasıl çıkacağız buradan bilmiyorum hiç.
Evet, biz şimdi anlık Kapitan Andreevo e, şey, gümrüğüne geldik. Birazdan Kapıkule'ye giriş yapacağız. Ve görüldüğü gibi biraz kalabalık var.
İyi günler, iyi sabahlar. Ee, biz şu anda Makedonya sınırındayız. Ve önümüzde yine bayağı aslında hani var bayağı kişi. Ee, bilmiyorum bir saate çıkar mıyız? Durum şu anda Makedonya sınırında böyle. Bir de dışarıdan şöyle bir video göstereyim size. Hayırlı yolculuklar herkese.
Evet, Hırıska'dan Sırp çıkış, Bulgar giriş yaptık. Yarım saat sürdü. Devam ediyoruz. Yollar bomboş. Böyle bir ara yollardan bizi getiriyor.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda e, önümüzü tam olarak göremiyoruz. Bu önümüzden başlayan yığılmalar ve arkada aynı ucu bucağı yok. Şu anda durum vaziyet budur.
Merhaba, on altı Temmuz saat beşi yedi geçiyor. Ee, Bulgar çıkıştayız. Bir beş dakika kadar oldu geleli. Akıcı gözüküyor. Ee, herkese iyi yolculuklar.
Aşağı yukarı üç buçuk saattir bekliyoruz. Sonunda aşağı yukarı sıra gelmek üzere. Arka taraf ne hale geldi bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Tompa'ya geldik. Kuyruk aynı göründüğü gibi gümrük gözüküyor. Önümüzde büyük, muhtemelen yirmi ve kırk, otuz araba var. İyi ilerliyor. Bilginize.
Arkadaşlar Kapıkule gözüküyor. Arkası bomboş. Önümüzdeki araba sayısı yirmi yirmi beş.
Tünel tamamen kapanmış oluyor. Burası Sırp çıkış, Bulgar giriş ve kuyruk bayağı bir uzun. on kilometre falan diyorlar ve durduk.
Hamzabeyli sadece üç dört araba var.
Ee, şu anda Sırp çıkışı, Bulgar girişindeyiz. Ee, ortalama altı yedi kilometre Stau var. Tırlar falan sağlı sollu her yeri dolu burası. Ee, şu az ileride Sırp çıkışı benzinlik var. Daha da yukarıdaki tünel var. Tünele kadar dolu şu anda her yeri burası.
Ee, biz buraya saat yedi buçukta falan girdik. Saat şu anda ortalama dokuz on. Ama hala da ağır ağır ilerleme var ama çok ağır ağır ilerleme var. Her yer şu anda dolu.
Öncelikle herkese selamünaleyküm abi. Şu rezilliğe bakar mısınız ya? Tırlar geçmiş. O kadar insanın hakkına geçiyorlar. Şuraya bakın abi ya. Şu insanlar kaç saatten beri çoluk çocuk. Hepsi yollardalar. Şunların yaptıklarına bakar mısınız abi ya? Bir tane tır girince yirmi tane tır arkasına giriyor. Olay bitiyor yani. Şuraya bak abi. Kaç saatten beri buradayız. Saat yediden beri buradayız abi ya. Gittiğimiz şeye bak. Şu arka taraf olduğu gibi gidiyor abi. Şuraya bak abi. Yürü Yasemin, yürü yürü. Ben artık dip dibe gidiyoruz ki yol vermeyelim diye.
Selamünaleyküm. Ee, Sırbistan yeni çıkış yaptık. Yaklaşık kırk dakika sürdü. Fakat ara bölge çok kalabalık. Ee, öngörüm bir saat otuz dakika içerisinde Bulgar- Bulgaristan'a girmiş yapmış oluruz. Allah herkese hayırlı yolculuklar versin.
Ama seksenlik yani sıkıntı yok. Ee, çevre yolundan abi. Dediğim gibi biraz sonra zaten Centrum'da trafik de başladı.
Cümleten selamünaleyküm. Burası Stremilovtsi yolu. Gidişli gelişli. Biraz virajlı ve köylerin içine geçiyorsunuz ama Gradina Galotina'dan üç dört saat beklemekten iyidir bence. Birazdan kapı hakkında da bilgi veririm.
Stremirovsi yolu. Girişli gelişli, virajlı, biraz dağlık. Eski Pirot yolu gibi, tünellerden geçen yollar gibi. Eskiden gidenler bilir. Cümleten selamünaleyküm. Biz yedi saat önce Belgrad'dan çıktık. Stremirovsi kapısından geçiş yaptık. Saat aşağı yukarı dört. Pazartesi bir gün. Ee, yollar gidiş gelişli. Yollar güzel değil. Ona göre herkesin dikkatine. İyi yolculuklar.
Şu an gümrükteyiz. Çok şey yani yoğun değil.
Arkadaşlar fazla bir kalabalık yok. En son arabayım zaten. Herkese hayırlı yolculuklar.
An itibariyle Hamzabeyli Bulgaristan çıkış. Hiç kimse yok.
Röszke sınır kapısındayız. Ee, akıcı bir şekilde ilerliyor e, Sırp'a giriş.
Bulgar'da şu anda biraz yoğunluk var. Ama bu kadar korkulacak bir şey yok. Yani ortalama bir elli araba falan var. Gördüğünüz gibi bu yanıklar yüzünden biz dakikalarca burada bekliyoruz. İlerleme yok. Çünkü buradan sağ taraftan gidip ön tarafa geçiyorlar. Hakkımı helal etmiyorum sizlere.
Burası Bulgar çıkışı. Yoğun gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İki saat sonra buradayız. Daha bir saat sürer en az. Arkadaki sırada bu.
Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Edirne'ye yetmiş kilometre kaldı. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Arka tarafında O V M vardı. Orada resmen su birikmiş böyle. beş yüz, iki yüz üç yüz metre kala.
Arkadaşlar şu an Kapıkule'ye giriyoruz. Bulgar tarafındayız. Ee, çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Bir sorun yok şu an için Kapıkule'de.
Selam arkadaşlar. Macar, Sırp gümrüğü, Röske, Tenha. Yani hemen gelir gelmez buraya kadar geldik. Hayırlı yolculuk herkese.
Şu an Ros Roski kapısındayız. Önümüzde sekiz araba var. Arkamız bomboş. Sabah saat yedi kırk sekiz. Herkese hayırlı yolculuklar.
Başladım. İyi günler arkadaşlar. Ben aracım Sırbistan'da arıza yaptı. İzin yolu ailesini aradım. Bana yeterince yardımcı oldular. Bugün günlerden pazar olmasına rağmen aracı açtırdılar ve aracımı şu anda yapıyorlar. Yarım saat içinde aracım bitecek ve tekrar yola çıkacağım. İzin yolu ailesine çok teşekkür ediyorum. Buradan herkese selam söylüyorum.
Değerli İzin Yolu ailesi, Toprak kardeşimizin Avusturya Velisi arabası arıza yaptı, elektronik arıza. Taşkın, Taşkın Kfz'e getirdik, elimizden gelen yardımı yaptık ve kendilerine bir tane stikerimizi verdik. Ee, Toprak kardeşim buyur, Rabbim yolunu açık etsin. Her şey için sağ ol.
Teşekkür ederim abi. İzin yoluna bütün arkadaşlara, bütün adminlere teşekkür ediyorum.
Eyvallah, yolun açık olsun.
Bizi, bizi yolda bırakmadılar.
Her zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Yolun açık olsun kardeşim.
Sağ olasın.
Hayırlı akşamlar. Sırbistan'da kalmıştık. Allah razı olsun Caner ve izin yolu ekibinden. Bizi burada Selim Usta'ya yollan- yönlendirdiler. Allah razı olsun. Onlar da elinden gelen ekibiyle beraber elinden gelenleri yaptılar. Bize yardımcı oldular. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah tekrardan Caner Bey'den de razı olsun. Tez zamanda bize yardımcı oldu. Bizi buraya yönlendirdiği için. Yoksa gecenin ikisinde herhalde bu işi yapamazdık başka bir yerde. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Evet, şu an Avusturya'dayız. Arabamız yolda kaldı. Otobanda tekerimiz patladı. Linz'e yüz, yüz kilometre kala. Sağ olsun izin yoluna iletişime geçtim hemen anında bize ekip yolladı. Arabamızı çektirdik. Şu an hafta sonu olduğu için ekstradan bizim için lastikçiyi açtılar. Birazdan lastiğimiz değişecek ve yola devam edeceğiz. İzin ekibine, izin yolu ekibine çok teşekkür ediyorum.